Herkese merhaba, pratiğinize hoş geldiniz. Rahat bir oturma pozisyonuna geçin. Dilerseniz gözlerinizi kapatın, omurga uzun ve burada nefesinize, bedeninize odaklanın. Şimdi ayağa kalkmaya başlayın ve matınızın önüne doğru gelin. Aldığınız nefesle kolları gökyüzüne doğru gönderin, avuç içlerini birleştirin. Nefes verirken sağa doğru eğilmeye başlayın. Sol ayak yere köklü. Nefesleri bedenin sol tarafına doğru gönderin. Bedenin açılmasını hissedin. Ve sonra yavaşça ortaya gelin. Kollar bedenin iki yanında. Aldığınız nefesle kolları tekrar gökyüzüne doğru gönderin. Nefes verirken sola doğru eğilmeye başlayın. Sağ ayaktan sağ el parmak uçlarına kadar bedenin sağ tarafındaki o açılmayı aldığınız ve verdiğiniz nefeslerle destekleyin. Nefes alırken tekrar ortaya, nefes verin, kolları bedenin iki yanına doğru indirin. Nefes alın, kolları gökyüzüne doğru uzatın. Nefes verirken kalçalardan ikiye katlanın. Aldığınız nefesle yarı yol açılın, uzayın. Omurga uzun, boynun arkası rahat, karın güçlü. Nefes verin, ikiye katlanın. Nefes alırken kollar gökyüzüne doğru uzasın. Nefes verin, kollar bedenin iki yanında. Aldığınız nefesle kollar tekrar gökyüzüne. Nefes verirken ikiye katlanın. Nefes alın, yarı yol açılın, uzayın. Karın içeride.